Müfettiş, o bir şey yapmadı. Hiçbir yanlış yapmadı.
Akşu, sen içeri girer misin lütfen?
Hayır abi.
Akşu! Aklını mı kaçırdın sen? Ya oradan düşüp kendini yaralasaydın, başını vursaydın? Düğün fotoğrafında komik görünürdün. Bu iyi mi olurdu yani? Kalkın efendim. Canınız yandı mı? Üzgünüm, ben birden uzanınca...
Evet, o beni tutmaya çalışırken istemeden oldu.
Şimdi bu hatanın bedelini ödeyeceksin. Sen görevi başındaki bir polis memuruna saldırdın.
Ne zaman saldırdım? Bu bir kazaydı.
E, evet, lütfen buna saldırı demeyin.
Efendim, bir yanlış anlaşılma oldu.
Lütfen efendim, bu konuyu aramızda çözebiliriz, lütfen.
Artık her şeyi karakolda çözmemiz gerek. Hadi gidiyoruz doktor. Artık tutuklusun.
Ama neden? Ben bir şey yapmadım ki.
Buna sen değil, ben karar veririm, anladın mı?
Efendim, lütfen dinleyin.
Akileş en başında polisin onu alıp bu sorunu bitireceğini düşünmüştüm ama durum kötüye gidiyor.
Hiçbir sebep yokken onu nasıl tutuklarsınız?
Bu yasa dışı, onu götüremezsiniz.
İstediğim yere götürürüm.
Masum bir adamı tutukluyorsunuz. Bir hata yapıyorsunuz efendim. Benim hatam yok. Bir kazaydı.
Bunu mahkeme önünde kanıtlarsın doktor. Şimdi doğru karakola.
Hala tartışıyorlar. Bir sürü insanın dikkatini çekecekler.
Hey abi, insanlara rezil olacağız.
Çocuğa baksanıza. İyi bir aileden geliyor gibi.
Neden anlamıyorsun? Ben bir şey yapmadım diyorum.
Ne kadar bağırırsan işin o kadar uzun sürecek.
Abi lütfen, lütfen sessiz ol.
O haklı. İşler daha da kötüye gidecek. Sakin ol. Rica ediyorum.
Ama Akşu bu...
Abi, dur.
Sessiz olacağım. Üzülme.
Hadi. Aranızdan biri imza için karakola gelmeli. Ona karakolda eşlik edin.
Tamam.
Teri gali Ee doktor? Hastanede olmak yerine burada olmak nasıl bir şeymiş? Dinle bakayım. Biz sana belki hastanedekiler gibi iyi imkan sağlayamayız. Birçok hastayı tedavi ettin. Şimdi tedavi etme sırası bende. Aşk için kalıcı bir tedavi yöntemim var.
Hey, dikkatli ol.
Hey,
Anne.
Ne oldu?
Anne.
Ne oldu söyle hadi.
Anne, abim tutuklanmış. Görev başında bir memura saldırdığı için.
Hey Mancari.
Yenge.
Yenge.
Hey Mancari, Mancari iyi misin? Su getir.
Tamam.
Siz lütfen Mancari'ye iyi bakın. Sanırım ben karakola gitmeliyim.
Evet.
Bunların hepsi o kız yüzünden. Akshara hayatımıza girdiğinden beri benim ailem, oğlum ve bütün hastane sorun yaşıyor. Hadi abi biz çıkalım. Siz lütfen ona iyi bakın. Hadi abi.
Mancari.
Dikkat edin.
Hadi Nil, onu yatağa yatır. Gel Mancari. Hadi kalk, hadi.
Lütfen beni dinle. Beni bir dinle. Abhi hiçbir şey yapmadı. Onun suçu yok büyük baba.
Vanş veya o aileden biri polis karakoluna gelirse ona eve dönmeyeceğimi söyle. Hadi Akileş.
Büyük baba lütfen bunu yapma. Abinin tek hatası beni seviyor olması. Başka suçu yok. Söylediği diğer her şey seni ailesinden biri gördüğü için. Sen evin büyüğüsün. Duygularımızı sana anlatamıyorsak kime anlatalım büyük baba lütfen. Onu gördüm, sen görmedin. Müfettişi istemeden itti. Sadece bir kazaydı. Abhi hiçbir şey yapmadı.
Akşu, dikkatli ol.
Lütfen büyük baba, onun bir suçu yok.
Akşu, Akşu bekle.
Büyük baba gözlerimle gördüm lütfen.
Bekle. Akşu buraya gel.
O kötü bir şey yapmadı lütfen.
Abi, benim abim hiçbir şey yapmadı. Onun bir suçu yok. Lütfen ona söyle.
dört yüz kırk beş ve beş yüz dördüncü madde. Birinin mülküne izinsiz girmek ve onu tehdit etmek eylemi var. En az iki yıl hapis cezası. beş yüz otuz beşinci madde. Görev başındaki bir memura saldırmak. Bunun cezası da iki yıl. Yani toplam dört yıl yapar. Doktor bey şimdi dört yıl hapis yatacak. Şimdi diyorsun ki bu benim değil, o kızın suçu.
Akshara. Onun adı Akshara.
Neler oluyor müfettiş? Saygın bir doktoru nasıl tutuklayabilirsiniz?
Sen kim oluyorsun?
Babasıyım. Harshvardhan Birla.
Oo, yani o senin oğlun. Senin bu oğlun Goenkaların mülküne izinsiz girdi ve sorun yarattı. Dahası görev başındaki bir polis memuruna saldırdı.
Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş olmalı. Abhimanyu bunu asla yapmaz. O sorumluluk sahibidir.
Ben bir polis memuruyum ve o benim üstüme atladı.
Ee, bu doğru mu abi?
Amca, bu bir kazaydı. Kasıtlı değildi.
Bak şu an yalan söylüyor. Sen beni bilerek ittin, tamam mı? Bana saldırdın.
Bunlar çok mantıksız. O sana saldırmadı. Yanlış kişiyle uğraşıyorsun. Abi, ben emniyet müdürünü arayacağım.
Evet, ara.
Nasılsınız efendim? Evet, iyiyim. Yardımınız gerek efendim. Biriyle konuşmanızı rica edeceğim.
Efendim? Merhaba. Evet. Ama dosya açıldı efendim.
Ben o dosyanın yanlış olduğunu biliyorum. Her şeyden haberim var. Bu yüzden kazaları kişisel algılama. Anladın mı?
Evet efendim. Efendim, saygılar.
Sağ ol.
Bakın. Şimdi söyleyin. Ne yapmalıyız acaba?
Ne yapacağınızı söyleyeyim. Ee, şimdi özür dilekçesi yazmalı. Ben diğer tarafı buna ikna etmeye çalışacağım. Bunun üstünü örtsünler.
Tamam.
Abhimanyu, hadi bir dilekçe yaz.
Alt tarafı bir özür dilekçesi. Hadi yaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.